Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kahvaltıların olmazsa olmazı menemen tarifiyle karşınızdayım. Bu menemenin ayrı bir özelliği var. Çakallı menemeni. Şimdi ben bir tane soğanım var. Bunu doğrayacağım. Ve bence menemen soğanlı olur. Arkadaşlar şimdi pişirme adımına geçiyorum. Benim konserve menemenim olduğu için domates biber doğrama aşamasını atladım. Şu anda bahar mevsimindeyiz. O yüzden taze domateslerin pek bir tadı yok henüz. O yüzden ben konserve kullanacağım. Eğer bu videoyu yazın izliyorsanız siz taze biber ve domatesten yapabilirsiniz. Özellikle domatesin kabuğunun soyulmuş olması çok önemli lezzet için. Şimdi 2 kaşık tereyağı ekledim tavama. Biraz erimesini bekleyeceğim. Hafif altını açtım. Tereyağım eridi. Şimdi soğanımı ekliyorum. Soğanları elinizden geldiğince minik minik doğrarsanız lezzet o kadar güzel olacak. Şimdi soğanımın kavrulmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar soğanlarım kızardı. Şimdi bu konservemi ekliyorum. Bunda domates ve biber var. Ben 2 kişilik hazırlıyorum. Dilerseniz miktarı artırabilirsiniz.
Arkadaşlar yaklaşık bir 5-10 dakika ben bunu kaynattım bu şekilde. Hafif suyu çekilecek. Bayağı sulanıyor çünkü. Şimdi kaşar peyniri rendelemiştim. Onu ekleyeceğim. Yani bunda bir ölçü yok. Göz kararı, böyle üzerine kaplayacak kadar olsa yeterli. Tabi burada tercih de önemli. Siz bol kaşarlı isterseniz bol bol rendeleyebilirsiniz. 2 kişilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Buradaki en önemli adımsa bu patates ezici. Bununla birlikte ben şimdi menemenimi ezeceğim ve bu menemenin en büyük özelliği bu zaten. Aldığınız her lokmada kaşarın uzayarak lokmanızda göreceksiniz. Eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Arkadaşlar şimdi son dokunuşumuzu yapıyoruz. Ben 2 kişilik için 2 tane yumurtanın sarısını aldım sadece. Bunun en büyük özelliğinden birisi de bu. Sadece sarısı olacak. Beyazını katmıyoruz. Ve yumurtamız pişince altını kapatacağız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoma yorum bırakmayı unutmayın.